Evet, bugün Burcu, Bur, Burcu. Burcu. <laughs> Evet, bugün Burcu bize ne yapacaksın?
Yoğurtlama yapacağım.
Yoğurtlama. Hep bahsettiğin her şeyi yoğurtluyoruz dediğin yemeklerden bir tanesi mi?
Evet ya.
Asıl adı yoğurtlama olan gerçek yemek o zaman.
Evet. Yoğurtlama, evet. Gerçek adı.
<laughs> Tamam. Ne, nasıl yapıyoruz?
Şimdi patates var, biber var, patlıcan var, soğan var. Bunları doğrayacağız. Yağda kızartacağız.
Hmm.
Üzerine de sarımsaklı yoğurt dökeceğiz.
Of, mis.
Evet, başlayalım mı o zaman?
Mis. Başlayalım, tamam.
Şimdi ben bunları soymuştum zaten. Bunları doğrayalım. İstersen sen bunları doğra.
Tamam, nasıl doğrayacağım?
Ben biberleri hazırlayayım. Nasıl? İnce ince doğrayacaksın, evet.
Ha, öyle mi? Bir göstereyim.
İstersen birlikte de yapabiliriz.
Sonra böyle böyle mi?
Aynen öyle.
Hmm, tamam.
Yine bunun içine koyabilirsin onu.
Şey gibi patates kızartmasını yapıyoruz gibi değil mi?
Aynen öyle. Zaten kızartacağız ya.
Hmm, tamam.
Ben de biberleri hazırlayayım.
Biberleri nasıl doğrayacaksın? Ha, hazırlıyorsun şu anda, tamam.
Şöyle ben biberleri ikiye üçe falan bölüyorum.
Ha, büyük büyük mü?
Ortasındaki çekirdeklerini çıkarıyorum.
Hmm.
Ki hani yerken şey olmasın diye. Böyle daha güzel oluyor. Büyük büyük doğruyorum. Yani küçük küçük yapan da var tabii ama biz büyük büyük seviyoruz. Yani burada miktar yok. Herkes hani kendi yiyebileceği kadar.
Ha, şu kadar patates, şu kadar biber demiyoruz.
Yok yani hani aynen. Herkes kendi yiyebileceği şekilde miktarda ayarlayabilir. Biz bugün kalabalık olduğumuz için bolca yapıyoruz.
Tamam.
Bu kadar biber yeter. Şimdi patlıcanlara geçeyim. Patlıcanları da dört şey, dört tarafından kabuklarını alıyorum. Yıkamıştım zaten ben bunları. Şöyle şekilde ortadan ikiye bölüp direkt doğruyorum. Daha önce soğan kızartması yemiş miydin?
Ya baz- bazı yemeklerin yanında yemiştim ama e, bu yoğurtlama yanında ilk defa gördüm.
Bana da Ümmü annem göstermişti. Biz de çok yapmazdık annemle evdeyken ama burada Ümmü annem yapıyor.
Hı hı. Hmm.
Bence çok lezzetli. Ayrı bir lezzeti oldu soğanın da bu şekilde. Denenebilir.
Patates hazır.
Tamamdır. Burada soğan da doğradım mı burası da hazır. Onlara birazcık tuz gezdirmemiz gerekiyor. Bir çay kaşığı kadar tuzla.
Tamam.
Şimdi soğanlarımı da şunun içine alayım. Soğanları da halka halka doğruyorum.
Patates tamam.
Biberleri de tuzlayabilir misin abla? Şimdi sen onları tuzlarken ben ocağımı yakayım.
Tamam.
Yağımız ısınsın bir güzel.
Kızartmayı hep burada mı yapıyorsun?
Evet. İçerisi kokmasın, yağ lekesi olmasın.
Mutfak hem kokmasın hem batmasın.
Evet. Bu daha güzel. Hem odun ateşinde daha lezzetli oluyor. Tabii herkesin böyle bir imkanı yok ama hani bizim böyle bir imkanımız varken kullanalım dedik.
Hı hı.
<laughs>
İyi yapmışsınız valla.
Bir tane atalım, deneyelim.
Hı hı.
Evet, bu ses geldiğine göre yağ kızmış.
Yalnız çok kısa sürede ısındı var ya, helal olsun.
Odun ateşinin gücü adına. <laughs> Patateslerimiz oldu. Bu şekilde alıyoruz.
Sırada patlıcan var değil mi?
Patlıcanlar var, evet. Şimdi patlıcanlarımızı atalım. Patlıcanlarımızı da alıyoruz.
Patatesleri böyle dizip üzerine de patlıcanları dizeceğiz değil mi?
Evet, hepsini böyle üzerine dizeceğiz. Bu şekilde dağıtarak. Patlıcanları yakmadan alıyoruz. <laughs> Biberler biraz fazla oldu. Ateş şov yapıyorum sizler için. <laughs> Şimdi bir kısmı oluyor. Böyle oldukça biberlerimi alıyorum. Soğanlarımızı da bu şekilde atıyoruz. Bunlar da biraz böyle yumuşayınca diğer tarafını çevirip daha sonra alacağız.
Hı hı.
Güzelce her iki tarafı da pişince alıyoruz. Evet, kızartmamız tamam. Şimdi yoğurdunu hazırlayacağız. Ee, şimdi iki diş sarımsağımızı soyup rendeleyeceğiz. Şimdi bir çay kaşığı kadar tuz ekleyeceğiz. Ve yoğurdumuzu ilave edeceğiz. Ben kızartmam çok olduğu için yarım kilo süzme yoğurdun tamamını yapacağım. Genelde bir iki patates için hani iki kaşık, iki yemek kaşığı kadar yoğurt yeterli oluyor zaten.
Yoğurdu sulandıracağız değil mi?
Sulandıracağız.
Hı.
Daha önce hani yapmıştık ya, Borani'de yaptığımız gibi sulandırıp açacağız yoğurdu.
Borani'de.
Yoğurdumuz da hazır.
Direkt üzerine dökecek miyiz?
Ee, biraz ayıralım istersen. Kameraman abimiz yoğurtlama yemeyecekmiş.
Aa, olmaz.
Onun için biraz ayıralım. Geri kalanını üzerine dökebiliriz. Üzerine yoğurdumuzu direkt döküyoruz. Şu şekilde. Bu zaten bol yoğurtlu güzel olur.
Hmm, bayağı bol oldu, güzel oldu.
O yüzden hiç bir şekilde kaşığa gerek duymadan şöyle yaydırıp yoğurdun içine girmesini sağlıyorum.
Üzerine hiçbir şey koymuyoruz, değil mi?
Koymuyoruz. İsteyen hani yine işte tereyağı, pul biber yapabilir. Ama zaten çok yağlı olduğu için, hani içerisinde yağ olduğu için evet fazla yağlı olur, ihtiyaç duymuyoruz.
Evet, fazla yağlı olur.
Hazır. Afiyetle yiyebiliriz.
Evet, ellerine sağlık. <laughs> Evet, yoğurtlamamız hazır.
Teşekkür ederim. Evet.
Bu bölgenin meşhur yemeği.
Evet.
Ee, hadi bakalım. Tadına da bakacağız birazdan.
Bakalım.
<laughs> Evet, kanalımıza abone olmayı ve
Sayfamızı beğenmeyi unutmayın.
unutmayın. <laughs>